Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı çok pratik, lezzeti gerçekten harika, ister kahvaltılarınız, ister beş çaylarınız için hazırlayabileceğiniz, çok kısa bir sürede hazır olan tavada çörek tarifiyle geldim. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun açıklama kısmında belirttim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza iki adet yumurtayı, yarım çay bardağı sıvı yağı, bir su bardağı sütü ve bir tatlı kaşığı tuzu alarak güzelce karıştırıyoruz. Kullandığım su bardağı iki yüz elli mililitrelik olanlardan. Karışım homojen bir hale gelince içerisine iki yüz gram kadar rendelenmiş kaşar peynirini, bir buçuk su bardağı unu ve bir paket kabartma tozunu ilave ederek karıştırma işlemine devam ediyoruz. Dilerseniz kaşar peyniri yerine farklı peynir türlerinden de kullanabilirsiniz. Ben özellikle beyaz peyniri çok yakıştırıyorum bu tarife. Onun yerine ezine peynir, lor peyniri de kullanabilirsiniz tabii ki isteğinize göre. Yeşillik dışındaki malzemeleri eklediğimizde elde etmemiz gereken kıvam bu. Son olarak yeşillikleri ekleyeceğiz. Ben yeşillik olarak altı adet taze soğan kullandım. Yarımşar demet de maydanoz ve dereotu kullandım. Özellikle taze soğanın bu tarife çok yakıştığını söylemek istiyorum. Eğer taze soğan tüketmekle ilgili bir sıkıntınız yoksa kesinlikle bu malzemeyi ekleyin derim. Bu yeşilliklerin dışında kendi zevkinize göre farklı malzemeler de ilave edebilirsiniz. Dilerseniz küçük küçük doğranmış sucuk, salam ya da küçük küçük doğranmış zeytin ve benzeri şeyler de ekleyerek çeşitlendirebilirsiniz çöreğinizi. Lezzeti biraz daha pizzaya benzesin derseniz yeşillikleri iptal ederek pizza malzemeleri de kullanabilirsiniz. Az önce belirttiğim gibi sucuk, kaşar, zeytin, mısır ve diğer pizza malzemelerinden de zevkinize göre ekleyerek lezzetini değiştirebilirsiniz. Ben daha önce o şekliyle de denedim ve lezzeti gerçekten öyle de çok şahane oluyor. E, denemenizi kesinlikle öneririm. Karışımın içerisine son olarak yeşillikleri de ilave ettikten sonra son kez karıştırmaya devam ediyoruz.
Olması gereken kıvam tam olarak bu. Biraz daha cıvık ya da biraz daha koyu olursa duruma göre biraz süt ya da un ilavesi yapabilirsiniz. Ben tarifimi yirmi altı santim çapındaki tavamda hazırladım. Tavanın içerisine bir tatlı kaşığı kadar tereyağı ya da margarin alarak eritiyoruz. Sonrasında hazırladığımız harcı tavamıza alıyoruz ve üzerine tavanın her yerine eşit miktarda gelecek şekilde düzeltiyoruz. Çöreğimizin iç kısmının da güzel bir şekilde pişmesi için kapağını örtmeniz önemli. Ben çöreğimi ocağımın en büyük gözünde en kısık ateşte pişirdim. Ben alt kısmını on beş dakika kadar ocakta tuttum. Yalnız on iki on üç dakika kadar tutsaydım daha iyi olacaktı. İstediğimden bir tık daha fazla pişti çünkü alt tarafı. Bunun için sizlere önerim on iki on üç dakika kadar geçtikten sonra benim de yaptığım gibi parmağınızla üst kısmını kontrol edin. Eğer el, parmağınıza, e, hamur gelmiyorsa, e, servis tabağı ya da kapak yardımıyla çöreğinizi ters çevirin. Çöreğinizi çevirmeden önce spatula yardımıyla yan tarafından da kontrol edin güzel bir şekilde pişip pişmediğini, ardından çevirebilirsiniz istediğiniz şekilde piştiyse eğer. Çöreğimizi çevirdikten sonra tavamıza az bir miktarda yine tereyağı ya da margarin alıyoruz ve eritiyoruz. Çöreğimizi tavaya aldıktan sonra yine aynı şekilde kısık ateşte ve kapağı kapalı bir şekilde ortalama yedi sekiz dakika kadar tekrar pişiriyoruz. İstediğim şekilde pişip pişmediğini yan tarafından kontrol ettikten sonra ocağımı kapatıyorum ve servis tabağına alıyorum.
Çöreğim çok güzel bir şekilde pişmiş. Servis tabağına aldık. İlk sıcağı çıktıktan sonra sizlere iç kısmını da göstereceğim. Çöreğimi dilimliyorum ve iç kısmının güzelliğini de size göstermek istiyorum. Bu görüntüsü de lezzeti de şahane olan çöreği çok kısa sürede hazırladım gördüğünüz gibi. Pratik ve lezzetli tarif arayışında olan herkesin bu çöreği denemesini öneriyorum. E, deneyecekler eminim çok beğenecekler. Eğer denerseniz duygu ve düşüncelerinizi benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun demek istiyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol butonuna tıklayarak bildirim ziline basmayı unutmayın. Böylelikle yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla ve afiyetle kalın, hoşça kalın.